Hocam Anlatıyor, Sen Anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çarpanlara ayırma kampımızda temel düzey iki videomuzla devam ediyoruz. Hemen başlayalım sorumuza arkadaşlar. Buraya baktığımızda nasıl ayırırız burayı? X'e x. Şimdi sonuç eksi çıkacak çarpımları. Toplamlarda eksi çıkması için arkadaşlar büyük ifadeyi eksi üç y, küçük ifade y olacak şekilde yazacağız. Yani x artı y çarpı x eksi üç y. Hemen alt tarafa baktığımızda arkadaşlar iki x'e x. Peki sonuç eksi çıkacak ama çapraz çarpı topladığımda pozitif olacağı için iki x eksi y çarpı x artı y bölü. Buraya baktığımızda arkadaşlar üç x'e x. Şimdi çarpım pozitif, toplam negatif olması için karşılıklı birini eksi, diğerini de eksi yazacağız. Burası da ne olur arkadaşlar? üç x eksi y çarpı x eksi üç y bölü. Buraya baktığımızda arkadaşlar üç x'e x, pardon iki x. Buraya da baktığımızda eksi y, y, eksi y. Çapraz topla, çarpıp topladığımızda aynı ifadeyi veriyor. O zaman üç x eksi y çarpı iki x eksi y. Sadeleşebilenleri sadeleştirelim arkadaşlar. X artı y'ler gitti. üç x eksi y'ler gitti. Ne kaldı burada? X eksi üç y bölü iki x eksi y. Burada bölme işlemi olduğu için arkadaşlar çarpma durumuna çevirmek için pay ve paydayı yer değiştiriyoruz. Yani şu şekilde baktığımızda burada da arkadaşlar x eksi üç y'ler, iki x eksi y'ler gider ve sonuç bir olarak karşımıza çıkar. İkinci soru arkadaşlar. Baktığımızda buraya iki x'e x diye ayırabiliriz. Ve burayı çarptığımda eksi üç y kare, çapraz topladığımda eksi xy çıkması için eksi üç y'ye y şeklinde yazabiliriz. Yani x artı y çarpı arkadaşlar iki x eksi üç y bölü. Buraya baktığımda x'e x eksi iki y'ye y şeklinde ayırabiliriz. Ve x eksi iki y çarpı x artı y. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda peki bu iki x'in karesidir. Bu da eksi üç y'nin karesi. Bir de burada bölme olduğu için arkadaşlar şöyle yapalım. Çarpı diyelim, hemen ters çevirelim. Bunu ters çevrilmiş yerinde yazalım. iki x eksi üç y çarpı iki x artı üç y. Yani iki işlemi bir yapmaya gerek. Yani uzun uzun yapmaya gerek yok daha doğrusu. Buraya baktığımda bu da x'in karesi, bu da iki y'nin karesi arkadaşlar. O zaman burası da x eksi iki y çarpı x artı iki y. Bu ifade kime eşitmiş arkadaşlar? X eksi m çarpı y bölü iki x artı n çarpı y.
Burada arkadaşlar şunu yapalım. X artı y'ler gitsin. Aynı şekilde iki, e, şu iki x eksi üç y'ler de gitsin arkadaşlar. X eksi iki y'ler de gitti. Sadece ne kaldı? X artı iki y bölü iki x artı üç y. Kime eşitmiş arkadaşlar? X eksi m çarpı y bölü iki x artı n çarpı y. Burada dikkat ettiyseniz arkadaşlar x var, x var. O zaman m eksi iki olacak ki artı iki y olsun. M eşittir eksi iki. iki x var. N de o zaman üç olacak ki üç y olsun. Bunların çarpımını sormuş bize arkadaşlar. Ne yapar? Eksi altı yapar. Evet arkadaşlar, bu özelliği daha önceden anlatmıştık. Yine de tekrar edelim. Tam kare açılımı nedir arkadaşlar? Parantez karesi olduğuna dikkat edin. Kimle karıştırmayın demiştik. Şununla karıştırmayın. Bu neye eşit arkadaşlar? A kare eksi B kare olduğunu unutmayalım. Burada birincinin karesi artı birinci ile ikincinin iki katı ikincinin karesi. Farkta ne yapıyoruz arkadaşlar? Birincinin karesi, birinci ile ikincinin iki katı, tabi arada eksi var, artı B kare. Burada dikkat edin arkadaşlar. Ortadaki işaretle aradaki işaret aynı. Mesela burada artıya artı, diğerleri zaten hep aynı arkadaşlar. Dördüncü soruya baktığımızda arkadaşlar tam kare açılımı. Birincinin karesi x kare, birinci ile ikincinin iki katı iki çarpı iki çarpı x artı ikincinin karesi. Düzenlediğimde x kare artı dört x artı dört. İkinciye baktığımızda arkadaşlar birincinin karesi x kare eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Düzenlediğimde x kare eksi on x artı yirmi beş. Harfli ifade olunca bir şey değişmiyor arkadaşlar. Birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Düzenleyelim. X kare eksi dört x y artı dört y kare. D şıkkına baktığımızda arkadaşlar bunu şöyle yapabiliriz. Bunun eksisini dışarı atabiliriz. Eksi bir çarpı karesi çarpı x artı üç şeklinde yazabilirsiniz. E zaten eksi birin karesi birdir. O zaman bir çarpı x artı üçün karesi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin iki katı artı ikincinin karesi. Düzenlediğimde x kare artı altı x artı dokuz. Burada şuna değinmek istiyoruz arkadaşlar. Parantez içindeki eksinin bir anlamı yok. Beşinci soru. X eksi y eşittir sekiz. X kare artı y kare otuz altı olduğuna göre x çarpı y kaçtır? Şimdi arkadaşlar hemen birinci ifadede her iki tarafın karesini alacağız. Buradan bize sonuç zaten otomatikmen geliyor. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin iki katı x artı ikincinin karesi. Eşittir ne arkadaşlar? altmış dörde.
Burada arkadaşlar x kare artı y kare neydi? otuz altı. Yerine yazalım. otuz altı eksi iki x y eşittir altmış dört. iki x y'yi karşıya atalım. altmış dördü bu tarafa atalım arkadaşlar. iki x y eşittir eksi yirmi sekiz. Her tarafı ikiye böldüğümde x ek çarpı y eşittir eksi on dört olarak karşımıza çıkar. Altıncı soru. bir bölü a artı bir bölü b beşe eşit. bir bölü a kare artı bir bölü b kare on üç olduğuna göre a artı b toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada payda eşitlediğimizde ne gelecek? Bunu b ile eşitleyelim. Bunu a ile eşitleyelim. A artı b bölü a çarpı b'nin sonucu beş. Demek ki a artı b'yi bulmam için arkadaşlar a çarpı b'yi bulmam gerekiyor. Bunu nasıl bulacağım? Yine birinci ifadenin arkadaşlar bir bölü a artı bir bölü b ifadesinin parantez karesini alacağız. Aldığımızda birincinin karesi bir bölü a kare. İkinci, birinci ile ikincinin iki katı arkadaşlar. A çarpı b artı ikincinin karesi eşittir yirmi beş. Peki soruda bize arkadaşlar bir bölü a kare artı bir bölü b kareyi ne vermiş? on üç. Yani şu ikisinin yerine on üç yazacağım. on üç artı iki bölü a çarpı b eşittir yirmi beş. on üç karşıya attığımda iki bölü a çarpı b eşittir ne çıkar? on iki. Bunun paydası yazılmadığı için birdir arkadaşlar. A çarpı b çarpı on iki eşittir iki. Ve her tarafı on ikiye böldüğümde a çarpı b ne çıkar arkadaşlar? bir bölü altı. Şimdi baştaki ifadede yani şurada a çarpı b gördüğüm yere ne yazacağım? bir bölü altı. Ama şöyle yapabiliriz. İçler dışlar çarpımı a artı b eşittir beş çarpı A B. E, soruda A B ne vermişti zaten? bir bölü altı. O zaman A artı B eşittir beş bölü altı olarak çıkar. Yedinci soru arkadaşlar. X kare eksi dört x eksi bir eşittir sıfır olduğuna göre x kare artı bir bölü x kare ifadesinin değeri kaçtır? Bu sorularda arkadaşlar hemen x'li ifadeyi karşıya atın. X kare eksi bir eşittir dört x. Sonra pratik olarak her çarpanı ayrı ayrı x'e böl. Sebebi şu arkadaşlar, sadeleştirdiğimizde x eksi bir bölü x eşittir dört. E zaten baktığımızda bu ifadeyle bu ifadenin bir ortak noktası var. O da nedir? Her tarafın parantez karesini almaktır. Aldığımızda birincinin karesi eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi eşittir dördün karesi yani on altı. Buraya baktığımızda arkadaşlar bu x'ler gider. X kare artı bir bölü x kare eksi iki eşittir on altı. ikiye karşıya attığımızda arkadaşlar x kare artı bir bölü x karenin sonucu ne çıkar? on sekiz olarak çıkar. sekizinci soru arkadaşlar. Bu sorularda sakın payda eşitlemeye kalkmayın. Şu ifadenin bir açılım elde etmeye çalışacaksınız. Şu tarzda artıysa aradaki işaret bu tarzda bir ifade yakalayıp kök dışına çıkarmaya çalışacaksınız. Şimdi buraya baktığımda önce bu neyin karesi arkadaşlar? dört bölü dokuzun karesi. Peki bu neyin karesi arkadaşlar? yedinin karesi. Buraya baktığımızda arkadaşlar sanki eksi iki çarpı dört bölü dokuz çarpı üç bölü yedinin açılımı fark ettiyseniz. O zaman burası aslında arkadaşlar dört bölü dokuz eksi üç bölü yedinin karesi. Şimdi burada kökler gider arkadaşlar. Bunlar nasıl çıkar? Mutlak değer çıkar. dört bölü dokuz eksi üç bölü yedi. Mutlak çıkmasının sebebi arkadaşlar derece çift olduğu için dışarıya negatif olarak çıkamaz. Payda eşitle şimdi burada arkadaşlar. Bunu yedi ile bunu dokuz ile. Eşitlediğimde yirmi sekiz eksi yirmi yedi bölü altmış üç. O da eşittir arkadaşlar. bir bölü altmış üç olarak karşımıza çıkar. Eğer eksi bir bölü altmış üç bulduysanız yine pozitif olarak alabilirsiniz pratik olarak. Evet, burada bir özelliğimiz var arkadaşlar. Küp açılımı. Bunu nasıl açıyoruz? Artı üç a kare b artı üç a b kare artı b küp. Katsayılara baktığımızda hep arkadaşlar bin üç yüz otuz bir. Sonra bunlar aklınızda tutman yolu. A küp. Üstü bir azalt. iki, bir. Bak iki üstü bir azalttım bir oldu. B'de arttırıyoruz. Birinde arttırırken birinde azaltıyoruz. Bunu binom açılımında yapabilirsiniz arkadaşlar. Eksi ifade de aynı. Burada artı eksiyi karıştırmamak için artı, eksi, artı, eksi şeklinde ezberleyebilirsiniz. Bir de bu açılımlar var arkadaşlar. A küp artı B küp açılımı, A artı B'nin küpü, eksi üç A B artı A B. Bu soruları arkadaşlar, bu formülleri alttakileri genelde arkadaşlar A artı B'yi ve A çarpı B'yi bize verecek. Bu ifadeyi sorduğunda bu ifadeyi kullanacağız. Aynı şekilde bunun içinde. Yukarıdaki ifadeyi de arkadaşlar genelde sadeleştirme işlemleri. X küp artı Y küp. Dikkat ettiyseniz toplamı vermiş, çarpmayı vermiş. O zaman x küp artı y küpün açılımı neydi arkadaşlar? X artı y'nin küpü eksi üç x y çarpı x artı y. Düzenleyelim burayı arkadaşlar. X artı y beşti. beşin küpü. Eksi x çarpı y dörttü. üç çarpı dört çarpı x artı y de beş. Düzenlediğimde yüz yirmi beş eksi altmış, o da eşittir arkadaşlar altmış beş.
on birinci soru arkadaşlar. X kare çarpı x artı üç y eşittir on beş. Y kare çarpı y artı üç x on iki ve x, y birer gerçek sayı olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada değer vermeye çalışmayın. Şunu içeriye dağıtalım. Ne olur dağıtırsak? X küp artı üç x kare y eşittir on beş. Aynı şekilde dağıttığımda y küp artı üç x y kare eşittir arkadaşlar on iki. Taraf tarafa topladığımızda burayı x küp artı üç x kare y artı üç x y kare artı y küp eşittir yirmi yedi. Sol tarafa baktığınızda arkadaşlar biraz önce verdiğimiz formüllerden hangisi bu? X artı y'nin küpü. Peki burada ne var? üçün küpü var. O zaman küpler gider arkadaşlar. X artı y ne çıkar? üç olarak karşımıza çıkar. Burada bir formülümüz var yine arkadaşlar. X küp eksi y küpün açılımı nasıl yazıyoruz? Küp yokmuş gibi düşün arkadaşım. X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare. Burada iki x y değil de sadece xy var. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Birinci ile işaret olarak aynı ama ikinci ile zıt olduğuna dikkat edin. Mesela burada da küp yokmuş gibi düşün. X artı y işaret aynı çarpı x kare artı xy çarpı artı y kare. Buraya yanlış yazmışlar arkadaşlar. Burası ne olacak? Eksi olacak. Onu düzeltelim arkadaşlar. Burada işaret buradakiyle arkadaşlar zıt olacak her zaman. Burayı düzeltmeyi unutmayalım. Üçüncü soru arkadaşlar. Baktığımızda burada x eksi bir. Çünkü bu birin küpü. Küpler yokmuş gibi düşünüyorduk. Sonra birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Bunu düzenlediğimde arkadaşlar x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir olarak bulunur. Evet, buraya baktığımızda a'nın küpü artı ikinin küpü var. Küp yokmuş gibi yazıyoruz. A artı iki çarpı sonra birincinin karesi eksi iki a artı ikincinin karesi şeklinde yazılır. Buraya baktığımızda arkadaşlar bu iki x'in küpü. Burası da üçün küpü. Düzenlediğimde küp yokmuş gibi yazıyorum. iki x eksi üç çarpı birincinin karesi dört x kare. Birinci ile ikincinin iki katı ama işaret zıt. Yani iki kat yok özür. Sadece altı x artı ikincinin karesi. Bu nedir arkadaşlar? X'in küpü eksi iki bölü x'in küpü. Küp yokmuş gibi yaz. X eksi iki bölü x çarpı birincinin karesi Birinci ile ikinciyi çarp. iki çarpı x çarpı bir bölü x artı ikincinin karesi yani dört bölü x kare. Düzenlediğimde x eksi iki bölü x çarpı ne olur burası arkadaşlar? X kare artı iki artı dört bölü x kare olarak bulunur. on dördüncü soru arkadaşlar. Şimdi x küp artı y küp soruluyor bizde. Bize ne vermiş? X artı y yedi vermiş. X kare eksi x y artı y kare de on dokuz. X küp artı y küpü nasıl açarız arkadaşlar? Küpler yokmuş gibi yaz. X artı y çarpı sonra bu ifadelerden birincinin karesi eksi birinci ile ikincinin çarpımı artı ikincinin karesi. Dikkat edin arkadaşlar. Soruda x artı y ne vermiş bize? yedi. Peki buraya ne vermiş arkadaşlar? on dokuz. Bunları çarptığımda ne çıkar? yüz otuz üç olarak x küp artı y küp bulunur. on beşinci soru arkadaşlar. X küp artı y küp eşittir yirmi dokuz ve x kare çarpı y artı x y kare eşittir otuz iki olduğuna göre x artı y kaçtır? Şimdi arkadaşlar x küp artı y küpü nasıl açarız? Küp yokmuş gibi yaz. X artı y'nin küpü eksi, burada arkadaşlar şöyle yapacağız. üç çarpı x çarpı y çarpı x artı y. Şimdi soruya baktığımızda arkadaşlar x küp artı y küp yani burayı yirmi dokuz olarak vermiş. X artı y'yi bilmiyoruz. Zaten onu soruyor. Şurada arkadaşlar üçü dışarıda bırakalım. X çarpı y'yi içeri atalım. Attığımızda ne olur? X kare y artı x y kare olmaz mı? E, soruda burayı vermiş zaten arkadaşlar. Ne diye vermiş bunu? otuz iki. Burası otuz iki. üç ile çarptığında x artı y'nin küpü eksi doksan altı olur bu taraf. Bu tarafta ne vardı? yirmi dokuz. doksan altıyı bu tarafa attığında yüz yirmi beş x artı y'nin küpü. E bu zaten beşin küpüydü. Küpler gider arkadaşlar buradan. Dikkat edin. X artı y ne çıkar? beş olarak karşımıza çıkar. on altıncı soru arkadaşlar. Bir sadeleştirme sorusu. Buraya baktığımızda x küp, x küp eksi üçün küpü var. Peki burada ne var arkadaşlar? X'in karesi var ve üçün karesi var. Bu da nasıl yazılır? Bunları bir topluyorduk hatırlıyorsanız, bir de çıkarıp çarpıyorduk. Bölme işlemi var arkadaşlar. Onu hemen çarpmaya çevirelim. Ve burası nedir arkadaşlar? üç çarpı x artı üç şeklinde yazılır. Yazalım. Ters çevirdiğimiz için yukarı geçti. X artı üç. Buraya baktığımızda zaten çarpanlarına ayrılmaz. Bu şekilde kalır arkadaşlar. Şimdi varsa sadeleşen sadeleştirelim. Yoksa işlemimize devam edelim. Evet, burada x artı üçler gitti. Peki bu x küp eksi üçün küpü nasıl yazarım? X eksi üç küp yokmuş gibi düşün. Sonra birincinin karesi birinci ile ikinciyi çarp. İkincinin karesi. Bölü paydada ne var arkadaşlar? X eksi üç.
Çarpı üç bölü x kare artı üç x artı dokuz. Burada neler gider arkadaşlar? X kare artı üç x artı dokuzlar gitti. X eksi üçler gitti. Sadece ne kaldı arkadaşlar? üç olarak kaldı. Evet arkadaşlar, çarpanlarına, çarpanlara ayırma temel düzey e, ikinci testimizin de sonuna geldik. Ve bir sonraki videolarımızda orta düzey ve ösym tarzı sorularla konuyu bitireceğiz. Arkadaşlar kanalımıza abone olalım, bildirimleri açalım. Arkadaşlarımıza mutlaka tavsiye edelim. Başarılar, hoşça kalın.